Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Net bir şekilde ifade etmek gerekir ki bir inancın değerlerini, sembollerini, her şeyden önce kutsal kitabını aşağılayan davranışlar ifade özgürlüğü değildir. Nefret suçudur. Tarih İslam zedelemeyi, İslam'ı zedelemeyi düşünen, düşünen nice Ebu Cehillere doludur. Ama tuttukları hiçbir şey var Kur'an'ı Kerim muhafazı Yüce Allah'ındır. İbrahim Suresi kırk ikinci ayette der ki, sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Allah'ın laneti Kur'an'ı yakan ve yakmayı meşrulaştırmaya çalışanların üzerine olsun inşallah.
Amin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Buradan hükümet yetkililerimize de sesleniyoruz. Terör örgütlerini kendine dost edinen, kutsal kitabımız Kur'an'ı Kerim'i kasteden Türk Büyükelçiliği önünde yak- yaktırarak Türkiye ve İslam'a açıkça düşmanlık eden İsveç devletlerini NATO'ya giriş sürecini önüne geçilmesi gerekmektedir. Bu hadsizliklere imza atmış İsveç ile askeri anlamda müttefik olmanın